Kemal Bey'e de anlattık, bir hal çare düşüneceğim dedi ama inşallah düşünür. Hele sen de bir konuşsan ya.
Düşünmek zorunda.
Evet.
Olup biten her şeyin sorumlusu o değil mi? E siz de sesinizi çıkaracaksınız tabii ki. Mağduriyetiniz ortada. Bu insanları niye burada soğukta bekletiyorsunuz? Olmaz böyle. Buyurun size içeride çay ikram edelim. Buyurun. Kemal Bey de burada.
Gelsin bakalım ne açıklama yapacak.
Lütfen sakin.
Bunu sen yaptın değil mi?
Benim de yeni haberim oldu. Şimdi az önce.
Lütfen Kemal Bey.
Bilmiyorsun. Bu insanlara nasıl zarar verdiğini bilmiyorsun. Bu işi de oyun zannediyorsun değil mi?
Bilakis Kemal Bey, bunlar çok ciddi işler. İnsan imza yetkisi olmadan hiçbir şey yapamıyor. E benim de imza yetkim yok biliyorsunuz. Yani ben oynamak istesem bile yasalar izin vermiyor. Korkarım bu işin sorumlusu sizsiniz Kemal Bey. Projenin Türkiye direktörü olarak. Ha bir de Galip Kozcuoğlu. İmza yetkisi olan tek Kozcuoğlu olarak. Krizle imtihanın nasıl gidiyor baba? Paslanmış mısın?
Bravo. İyi çalışmışsın dersine. Tebrikler.
Sen gelsene biraz benimle.
Beyim bize bir açıklama yapacak mı? Daha sürecek mi bu iş böyle? Makineler çalışıyor. Zararımızı kim karşılayacak? Hepimiz perişanız.
Size söz verdiğim gibi. O makinaların susması için elimden geleni yapacağım. Ama sizden de sabır bekliyorum. Bana güvenin.
Gerçekten görmek için çağırdın galiba. Tek kelime etmiyorsun.
Bu cinayette Emir'in parmağı olduğuna eminim.
Kemal.
Bak Nihan. Bu adam sana sahip olmaya çalışmıyor muydu? Seni elde etmek için en zayıf noktanı eline geçirmesi gerekiyordu. İşte onu yaptı. Ozan'ı katil etti.
Düşünmek istemiyorum.
Ama düşünmek zorundasın. Ozan'ın katil olması gerekiyordu. Onu koruyacağını söyleyip seni elinde tutacaktı Nihan. Ya senin bu dünyada kayıtsız şartsız kendini feda edebileceğin kim var? Söylesene kim var?
Kardeşim.
Bu yüzden Emir yapmış olamaz mı?
Olamaz. Olamaz Kemal, olamaz. Eğer ben böyle inanırsam ölürüm. İspatlamak isterim, ispatlayamam. İspatlayamazsam da sonunda bizi umut etmekten ölürüm.
Özür dilerim. Özür dilerim. Ben sadece sana yardım etmeye çalışıyorum. Seni kurtarmaya çalışıyorum ya.
Ben kurtulamam Kemal.
Kurtulabilirsin.
Bizim aramızdaki tek fark ne biliyor musun?
Biliyorum. Benim umudum var. Ama senin umudun yok.
Ben o görüntüleri izledim. Ben orada olanları kendi gözlerimle gördüm. Sen görmediğin için hala umut edebiliyorsun.
Görüntüler sende mi?
Sen rahat durmazsın diye yedeklemiştim. Al, izle. Ne olur beni sonu olmayan bir umuda sürükleme. Ne olur.